Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muratcan. Bugün yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Getting Over It oynuyoruz. İnsan deli eden bir oyun. Ee, ben daha önce bu oyunun videolarını izlemiştim. Oynayan herkes çıldırıyordu. Yani tüm YouTuber'lar çıldırıyordu. Bakalım bugün biz çıldıracak mıyız? Lafı daha fazla uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geçtik. Abimiz böyle bir e, yerden çıkıyor. E, kazan içinden çıkıyor. E, bunun hikayesini bilmiyorum işte niye çıkıyor falan diye. İşte abimiz bu kazandan çok biraz kaslı bir abimiz. E, bu abimizin elindeki baltayla abimiz bir yerlere tırmanmaya çalışıyor. İşte dağlar olsun, işte tepeler olsun e, veya işte taş falan olsun. Yani engelleri abimiz bu elindeki baltayla aşmaya çalışıyor. Ben bu e, yani Enes Batur'un videosunu izlemiştim bu oyunla ilgili. Enes Batur bayağı bir sinirleniyordu. Yani çoğu YouTuber da büyük ihtimalle böyle sinirleniyor, sinirleniyordur. Çünkü gerçekten çok sinir bozan bir oyun. Yani çünkü çıkıyorsunuz, çıktıktan sonra yanlış bir hata yaparsanız tekrar düşüyorsunuz ve tekrar çıkmaya çalışıyorsunuz. Bayağı uzun bir oyun. Yani Enes Batur yedi sekiz saatte falan bitirmişti diye hatırlıyorum. E, yani benim bugün bitirme gibi bir şeyim yok, hedefim yok ama yine de deneyeceğim. Yani deneyeceğim. Sinirlenirsem bitirmem. Yani çok da kendimi sinirlendirmek istemem açıkçası. Şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar ben mobilden oynadığım için e, elimle ha- hareket ettireceğim bu baltayı. Yani elimi parmağımı nereye çekersem bakın oraya gidiyor. Yani siz parmak hareketlerimi göremiyorsunuz tabi. Ama yani parmağımı nereye hareket ettirsem balta da oraya doğru hareket ediyor. İşte bu baltayla gördüğünüz gibi şöyle engelleri çıkmaya, e, açmaya çıkmaya çalışıyorsunuz. Şöyle bir lan ya abi şimdi sinir oldum ben. Ee, şunu ya bu arada mobil olduğu için biraz yani zor bir oyun. Bak ben mesela istediğim hareketleri şu an yapamıyorum. Heh. Şöyle zıplıyorlar. Heh. He lan ah be çıkıyordum. Çık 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 çık. çık. Atla atla atla. Abi sorun bende mi? Ben ben mi çıkamıyorum burayı? Bak geri gidiyorum abi ben. Ee, arkadaşlar bu arada daha fazla böyle oyun videolarının gelmesini istiyorsanız hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir, bildirimleri açabilir ve video beğenseniz like atabilirsiniz. Şimdi buraya çıkmaya çalışıyoruz ama çıkamıyoruz. Çıkamayacağız gibi gözüküyor. Heh, şöyle şuraya attık. Lan oha ya. Tamam atla. Tamam çok şükür arkadaşlar. Çok şükür geçtik. Birinci engelde bu kadar takıldıysak ben ikinci engeli düşünemiyorum. Abi şimdi şunu şu, şu uca taktık. Uca taktık. Yine benim beceriksizliğim konuşuyor. Çok beceriksizim bu, bu tür oyunlarda. Yani büyük ihtimalle benimle alakalıdır. Yani bak tekrar eski yerimize geldik. Şimdiden başladık. Abi biz nasıl birinci olacağız ya? İmkansız gibi bir şey baksana. Daha yerimizde duramıyoruz. Neyse hadi. Aha, hadi lan. Ah hadi hadi. Aha tamam. On numara mis. Burada kendimizi yukarı atacağız diye düşünüyorum. Tabi buraya çıkabilir. Heh.
Abi şey yapayım. Abi kendini al şöyle. Al al şunu da şöyle çek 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 çek. Bu nasıl? Heh, kendimize heh, şöyle yapıyorduk, tamam. Hadi ah. Lan hadi çık. Abi kendimizi aşağı atmak da. Heh. Böyle yapmayı deneyeceğim. Hadi çık. Çık şuradan, çık artık. Heh. Sonunda. Bu arada bu yazıları okumayacağım. Ee, bu, bu adam saçma sapan bir şeyler söylüyor. İşte bizi motive etmek için söylüyoruz ama gram motive olmuyoruz. Ee, şuradan şöyle çıkıyorduk değil mi? Bak. Ee, şimdi abi şunu şöyle kendimize çektik. Şöyle bak. Şöyle doğradık. Attık kendimizi, attık, tamam. Şimdi şunu şöyle koyduk. Şöyle kendimizi, tamam, şöyle yavaşça. Heh, kendimizi şöyle çekebiliyor muyuz? Tamam. Tamam, on numara oldu. Umarım buradan düşmem. Abi yapma şunu ya. Düştüm yine. Arkadaşlar bu arada e, yani kulaklığı isterseniz biraz kısın. E, yani sesimin ne kadar şu an mikrofona gittiğini bilmiyorum ama bağırdığım kesin. Yani, yani bağırıyorum, onun için kulaklarınıza zarar gelsin istemem. E, tepkilerimden eğer rahatsız oluyorsanız e, kusura bakmayın e, diyorum. Şimdi tekrardan çıkmaya çalışıyorum. Şunu şöyle aşağı attık, attık, attık. Hadi artık. Hadi artık. Beceriksiz adam hadi. At kendini. Heh. Hadi lan. Ya abi o kadar zor çıktık zaten ya. Nereye bağladık? Çok güzel, müthiş. Heh, şöyle çık çık çık. Abi çok güzel. Bunda yanlış bir şey yapmayalım. Abi müthiş seriye bağladık. Müthiş. Heh. Bunda uzatır mı? Uz- uzanmaz. Tekrar çıkalım buraya. Heh. Hı. Ah, abi abi. Heh. Abi ben ne yaptığımı bilmiyorum ki. Aa. Hı. At kendini, tamam, attık. Bak bir daha attık kendimizi. Abi şimdi bunu düzgün bir kontrol etmeyi öğrenelim artık. Abi atma kendini ya. Bak şimdi şunu şöyle çevir çevir çevir. Heh. Heh. Tamam. Ha, buradan karşıya gideceğiz. O zaman fırlatma kendini. Sana ya lan, hadi hadi lan. Lan hadi hadi çık çık. Aman aman, yanlış yere taktık aman.
Heh, düştüm. Bak bak bak. Ya yapma şunu ya. Zar zor çıktım, ben nasıl çıkacağım şimdi? Heh, at. Abi nereye geldik ya? Şaka mısın sen ya? Bu oyunu kim yaptı ya? Ya ne kadar saçma bir oyun. Hakikaten insan siniri. Aa bak tam düştüm. Baştan başlayacağım şimdi. O kadar emek harcadım, o kadar gittim. Ben bu oyunu bitirmek falan istemiyorum abi ya. Arkadaşlar zor çabaların sonuç sonunda buraya çıkabildim. Yani gerçekten şuraya çıkana kadar, yani o eski çıktığımız bu, bu boru yerine kadar gerçekten sinir krizi geçirdim. Kaç kere sinir krizi geçirdim. Ama sonunda bunu başardım. Gerçekten yani berbat bir oyun. Gerçekten oynamayın şunu. Yani ben aslında bitirmek gibi bir niyetim yok. Sadece biraz ilerlemek istiyorum. Öyle gelmişken başında bırakmak da istemiyorum. Ama gerçekten yani berbat bir oyun abi. Bulaşmayın şuna. Gerçekten berbat ya. İnsan gerçekten sinir krizi geçirtir şu oyun. Geçirtiyor da zaten. Yani oyunun hiçbir amacı yok. Oyunda kendi kendinizi sinir ediyorsunuz. Şimdi abi e, şuraya geldik. E, şuradan zıplayalım. Of olmadı. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle zıplayalım. Lan. Hadi lan. Oh. Abi şimdi burada çok dikkatli olmamız lazım. Yine aşağı düşmek istemiyorum. Ee, şunu şöyle. Yani bu oyunu aslında bitirmeye de değmez açıkçası. Ben sadece oynamak, öyle oynamak istiyorum gerçekten sinir etmek. Enes Batur bile yani e, yedi sekiz saat dediğin gibi bitirmişti. Yani bayağı uzun sürede bitirmiş. Ben on dört saatte falan bitiririm herhalde. Yani o kadar zamanım da yok açıkçası. Abi bir de bu oyun için o kadar zaman da harcayamaz. Bu oyunu yapacağına gidersin işte başka oyun videosu çekerim falan. Bu oyun gerçekten çok boş zaman kaybı. Ama yani gerçekten e, güzel bir oyun. Yani şey o anlamda e, grafikler falan gayet güzel. E, ama e, işte insan etmekte de bu oyunun üstüne yok. Berbat bir oyun o konuda. Yani çünkü elli kere şu hareketi yapıyorsunuz çıkmak için. Bak ilk defa çıktım ben buraya. Şimdi gene umarım düşmem. Çek kendini. Heh. Lan. Lan hayır hayır. Lan lan hayır. Ya abi yapma şunu ya. Nasıl becerdim onu ya. Bak arkadaşlar tekrar düştüm. Ya gerçekten artık sinir krizi geçireceğim ya.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gel- geldik. Gerçekten çok sinirlendirdi bu oyun beni. Yani benim e, ben bir oyunu oynasam o oyunun amacına bakarım. Yani eğer güzel bir e, oyun amacı varsa ve oyunun güzel bir hikayesi varsa ben oyunu oynarım ama bu oyunun hiçbir amacı ve hikayesi yok. Gerçekten çok sinir etti. Ben sadece öyle oynamak için oynadım. Yani e, bitirmek gibi bir hedefim yoktu. Daha fazla bu tarz oyun videolarının gelmesini istiyorsanız hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir, bildirimleri açabilir ve videomu like atabilirsiniz. Bana istediğiniz video önerilerini yazabilirsiniz ve ben de istediğiniz videoları yaparım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.